Erken yaştaki kayıplara inançlı insan e, böyle bir bakış açısıyla üzülmez mi hocam?
Üzülmez. Neden?
Ama üzüntüyü de Allah vermemiş mi bize?
Çünkü mümin, bak kardeşim, muhterem, şimdi ehli iman zaten ikinci bir hayata inandığı için daha güzel bir aleme gitti benim oğlum.
Yani sevinci, mutluluğu verdiği gibi.
Benim hanımım daha güzel bir aleme gitti. Daha güzel Allah'ın, ne diyoruz vefat edenlere? Allah rahmet eylesin diyoruz değil mi?
Hı hı.
Halbuki Allah'ın rahmeti dirilere de var. Rahmet yağmurda bir rahmettir, havada bir rahmettir, nimetler de bir rahmettir ama vefat edenlere ne diyoruz? Allah rahmet eylesin. Çünkü buradaki rahmet zahmet perdesi altında. Ama orada zahmetsiz bir hayat var. Ehli iman ikinci bir hayata inandığı için tabii ki üzülmez. Ama al, din inancı yoksa, deminki kardeşimizin dediği Hristiyan dedi. Zaten Hristiyanların dini de bozulmuş iyicene. Biliyor ki dinin pozitif tarafını alıyor, negatif tarafını almıyor. Tabii. Dinde dediği gibi hocamızın negatif diye bir şey yok. Hep pozitiftir. Ama o adamın dininde belki negatif vardır. Mesela ben şimdi günah işledim. Hocama gidip benim günahlarımı affet demem ki. Ben Allah'la baş başayım. Rabbim beni affederse affeder. Ama onlar da papaza gitmek var. Gider papaza, ben bunları bunları yaptım.
O onların inancıdır. Biz şu anda kendi inancımızdan yola çıkıp söylüyoruz.
Hayır. Hayır, öyle bir inanç değil yani. Öyle bir inanç inanç olamaz. Ben kendi inancımı anlatıyorum. Tabii onu anlatmaya geldik buraya. Çağırdım bizi, geldik yani. <laughs>